Çok sıcak ya. Afra?
Nerede?
Burada. Gördün mü?
Nerede?
Burada. Nerede? Şimdi buradaydı.
Hı hı, kesin.
Kızım vallahi bak şuradan şuraya yürüyor de gördüm.
Tabii tabii öyledir. Hatta kız sana aşık ya, günü güzel geçsin diye erkenden seni görmeye gelmiştir kapına.
Vallahi ben de bilmiyorum ama şaşkınım yani.
Vallahi abicim sana aşık olup seni takip ettiğine ben de inanmak isterdim ama biz hiç kendimizi kandırmayalım. Böyle uyanamamışsın, hayal görmüşsün diyelim.
İyi tamam kandırmıyorum.
Ha gel. Hadi hayalperest abim canım hadi.
Ha bak.
Aa!
Aa ya tabii gördün değil mi?
Bırak da göreyim. Tamam gördüm. Da bizim mahallede ne yapıyor onu anlayamadım.
Kızım ne var bunu anlamayacak ya. Kız bal gibi de bana aşık olmuş. Manyaklar gibi de her hareketimi takip ediyor. Ne var anlamayacak?
Olcancığım saçmalama lütfen. Bir kere bizim mahallede gördün diye sana aşık olmuyor.
Sisterim yani illa bin kere mi görmek gerekiyor? Ha? Bak şimdi. Bu kız bizim mahallede yaşamadığına göre, yaşasaydı bileceğimize, tanıyacağımıza göre, kızım seni de takip etmediğine göre benim peşimde. Yazık ya, şimdiden aşık olmuş. Şşş. Aynı şeyi düşünüyoruz, farkındayım. Hiçbir şey söylemene gerek yok. Açılacağım ona. Diyeceğim ki bu aşk denemeye değer. Herhalde bugün yarın açılır. Yani açılır değil mi?
Açılır, kesin açılır. Zaten buraya kadar takip ettiğine göre seni bence açılmalı.
Değil mi ya? Ne yapsam ben böyle açılınca yüzük falan alayım, böyle açılınca şey mi yapsam, böyle şak çıkarsam böyle evet falan demek zorunda olmaz mı?
Olcan ruh hastasısın.
Oğlum ben neyim böyle ya? Daha ilk gün ha.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.